Hepinize selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizler deyiz bakalım. Şansımız denemeye geldik. Sugar Rush'a. Başlangıcımızı yaptık. Kasamız çok yüksek değil. Totalde 3850 liramız var. 1000 lirasını zaten şimdi yapıştırdık. Bakalım. Ufak kasayı katlamaya çalışacağız. Rakamımız belli değil. Çünkü bu tarz durumlarda çok yüksek karlar elde edemiyorsunuz. Yani 3'e 5'e bakmayacağız. Duruma göre artık dediğim gibi karımızı da belirleriz. Yeter ki artıları alalım. Ya belki şu an her vuruşumda zarara gireceğim yani, belli bile değil mesela. İlk elden hiçbir şey alamadık mesela. Bunun gibi ekranlar gelirse zaten işimiz zor gibi. Böyle 1200 lira yapıştırdık. Umarım ilk eldeki gibi kötü ödeme vermezsin. Buradan toparlarız. En azından şöyle bir daha deminki eksiğimiz de çıksın. Bakalım. Ekranlar bir üst üste gelse zaten bu dediğim şeyler gerçekleşecek abi. Buradan böyle bir 128'e kadar bir gitsek zaten vuracağız parayı. Hadi indir. Lan hadi be ya. Oğlum hiçbir şey indirmiyor bu ya. Baksana çok boş. İnanılmaz boş. Abi şunlar çarpanlara gelmiyor ki. Amına koyayım senin. Kırmızı da geldi. Bak görüyor musun? Çarpan toplasak şu ana kadar paranın içinden geçeceğiz. Ama maalesef işte maalesef çarpan olmayan yerden bu kadar ödeme geliyor. 691 lira. <clears throat> Pes etmeyeceğiz, yapıştır. Hadi. En azından ilk eldeki gibi sıfır çekmedik. Bakalım şöyle ilk ellerden toplarsak çarpana ödeme alırız. Böyle sağdan soldan nereden geliyorsan gel. Genelde ortada daha güzel oluyor. Yani o çarpanın ortada birikmesi daha güzel oluyor. Çünkü ortaya gelmesi <clears throat> daha yüksek olasılıkta. Turuncular, o da yok. Abi hala aynı devam. Hala aynı devam. Devam et kırmızılara. Böyle bir uzatma vesaire de olabilir bak. Tek skater'da bırakma. Yine aynısını yapıyorsun. 3 skater getir abi. Ekstra bir 10 spin daha atalım. Devam etmesi lazım üstten. Turuncuya bir şey devam et lan. Abi ödemeler rezil. Vallahi rezil. Bugün oyunda bir sıkıntı var gibi. Son 1399 liramız kaldı. Şunu bir 1400'e tamamlarsak 1400 yapıştıralım.
Hadi. Bak burada da alabiliriz. Burada da çok güzel ara dövme aldığım oldu tabii ki. Neden olmasın tekrardan. Morlar gelecek. Adetimiz güzel de çarpanımız yok maalesef. Abi 1400'e tamamlayamayacağız gibi duruyor. Kalpler gelecek. Yok abi biz her zamanki vuruşumuzdan devam edelim. 1400'e tamamlar mı dedik, olmadı. Son paramız dostlar. Tabii içinizden şey diyenler de vardır. Abi 3000 liralık kasa var. Niye 1000 lira 1000 lira vurarak başlıyor? Abi ben risk almayı seviyorum. Herkesin oynayış tarzı kendine göre değişiyor. Ben de bu şekilde oynarım. Zaten daha yüksek kasalarla oynadığım zaman da nereden baksanız kasayı mesela 12.000 liraysa 4 ile başlıyorum. 3'e bölerek oynuyorum misal. Ne bileyim, hoşuma gidiyor böyle risk almak. Eminim aranızda benim gibi olanlar vardır. Kırmızı olabilir, yıldız olabilir. Hadi. İndir bir şeyler. Bir şey yok mu ya? Yıldıza devam et sağdan. Abi bak 32 kaç çarpan var ya? 32 ile 64 çarpan var. Aynen ikisinin de üstüne denk getirdik. Yani şu anda aldığımız ilk artı bu herhalde. 800 lira yazdı. Son spinde de yaparsın lan. İndir lan. 2000 lira. Abi. Devam edelim, risk alalım. Son paraları vuruyoruz. Bak 2000 lira yapıştırdık. Hadi be, buradan da çevirirsek güzel olacak. Yeter ki çarpanları bir an önce toplayalım. Sosisler gelir. Aynen. Kalp olabilir. Kalp indir. Lollipoplar var. Yıldızlar geliyor. Ya böyle böyle indireceksin. Alttan kalp gelecek. Abi bak ilk baştaki sembol önemli değil. Dediğim gibi ilk baştaki hedefimiz çarpanı toplayabilmek, katlayabilmek. Ondan sonra böyle bir 32 oldu mu, 64 oldu mu yapıştıracaksın.
Hadi be. Son 5 spin. Kırmızılar. Abi bir tane daha skater indirir misin? Bir skater daha istiyorum. Uzatmaya gidelim. İndir lan şunu. İndir lan şunu işte be. At sağdan soldan. Ekranlar çok boş. Çok boş. Güzel. Yakaladık. Yakaladık. Lollipoplar da devam ediyor. Yıldızlar da devam ediyor. Güzel de ödeme aldık şu anda. Yani tam bahsimizi çıkaramadık ama çarpanımız güzel. 15 spinimiz var dostlar. Ben alacağım buradan kar. Vermezse de artık ana bacı söveceğim yani. Bak bu tarz ekranları her zaman yakalayamıyoruz. Ne veriyorsan kardır. Yapıştır gelsin. Hadi. Bak kalplere bak. Devam et. 2129 lira abi. 10 spinimiz var bak. Uzatmaya giriyoruz. Normal spinimiz yani tam kafa kafaya bir ödeme verdi. Şu anda ekstra 10 spinden yiyoruz. Hadi. Güzel ekran. Lollipopları indir bak. İlk başlarda çarpan olmadığı zaman çok güzel ekranlar indiriyordun. Şimdi de aynısını istiyorum. Çok zor değil. Ödersin ya. Ana kasaya tekrardan geldik neredeyse. Yapıştırırsın. Bak ekranlar çok boş. Yapıştırman lazım. En az bir tane lan. En az bir tane güzel bir ekran. Abi şuraya bak ya. 5600 lira. Abi bu beklediğim ödeme değildi. Açık ve net söylüyorum. 10 bin lira falan bekliyordum ama orospu çocuğu işte. Al son spinde 8000 lira, tamam. Bir nevi yaklaştık. Bir nevi yaklaştık. Şu anda da güzel bir kar. Yani 3-5 bin lira karımız var. <sighs> Abi şöyle bir risk alıp devam edesim var ya. Ne yalan söyleyeyim, yapıştıralım. Hadi. Hadi madem buraya kadar güzel bir riskle geldik. 15 spin bak, tertemiz. Ekstra 2 spin daha verdi. 2 skater'la 5 spin daha aldık. Yapıştıralım. Hadi. Daha deminki gibi ekranlar. Ekstra 5 spinimiz var. Buradan güzel bir ödeme alırsak yani en azından bir 10.000 liraya geçmeyi hedefliyorum. Doldur çarpanları. Morlar geldi bak. Yıldızlar geldi. Sağdan atarsan moru devam eder orası. Alakası semboller indiriyor. Haydi.
At abi sosisleri at soldan. Tamam. Başka bir şey gelmez herhalde. Son 7 spin. İstediğim çarpanı şu anda yakalamış değilim. Değilim ama bu demek olmuyor ki kaybedeceğiz. Hadi lan. Uzatma aldık. Bir uzatma daha gelir mi? Araya indir lan bir skater daha. İndir bir skater daha lan. Abi 14 spinim var. Bunu çok güzel değerlendirmem lazım. Direkt çarpana ekran indirmesi gerekiyor. Hadi be oğlum be. Abi boş geçiyorsun. Boş geçiyorsun. Şu 16'ları aynen. 32 yaptık. Şimdi 32'den güzel bir ödeme alırız. 1500 lira aldık. Daha bahsimiz çıkmadı. Aynen. Abi süpersin. Süpersin. İşte bu ya. Bana böyle ödeme vereceksin. Devam et. Şu anda riskle gidiyoruz abi. Neredeyse ana kasa kadar yapıştırdık. Riskle gidiyoruz. Devam edeceksin. Hadi. Bak 8700 lira olduk. Daha da alırız lan. 5 spin var. 128x var lan ekranda. Oraya bir tane gelse zaten paranın içinden geçeceğiz. Yapıştır gelsin. Abi sol tarafa be. O lollipop'u sol tarafa atacaksın. Bak bir tane daha uzatma salla. Salla bir skater daha. Lan oğlum be. Kırmızıları aldık. Güzel. Güzel güzel. Şu anda istediğim hedefin de üstüne çıktım zaten. Son spinde bakıyorum. Orada da alırsak. Ama alamadık. Ama alamadık. 16.650 lira abi, tertemiz ödeme aldık. 3000 küsürle geldik. Ben zaten 10.000 lirayı hedefliyordum. 10.000 lira da yeterli olacaktı benim için. Daha da fazlasını yakaladık. Tertemiz bir karımız var. Hiç bozmayalım bu şekilde. Risk aldık, kazandık. Dostlar. Sizleri seviyorum. Kanala mutlaka abone olun. Beğenin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.